Bugün bir çılgınlık yapacağız yılbaşına özel. De zaten 3. videoda demiştim. Bak en son burada jüriyi tehdit etmiştik. Arabanın tekerini patlatmışım herhalde. Bakayım patlamış mı? Patlamış herhalde. Jüriyi tehdit etmiştik falan. Şimdi de bir çılgınlık yapacağız. Şu telefonlar falan hiç görev yapmayacağız. Bugün çılgınlık. Hemen şuraya bir tane hile kullanacağız. Panzer. Şu nerede lan? Tank indirdim. Ha bak tank gelmiş. Tank gelmiş. Tanka binelim. Lan polis takıldı. Uuu. Vice şimdi. Tankla görev yapacağız. Tetik. Görev başladı. Bum. Bum. Böyle vurabiliyoruz. Bum. Artık polis yakalarsa yakalasın. Bum küt. Hu araba patladı. Bum. Bum. Adam yandı. Şu arabayı patladı. Üf. Araba uçtu. Bugün çılgınlık yapıyoruz. Yılbaşına özel çılgınlıklar. Adamla karşılaşabilir miyim ben? Hayır. Ha. Polis. Anayın. Hile yazdık. Hayır. Gel buraya. Çakal. Yes, patlattım. Lan çekilin şuradan. Üf. Ha, polisler düştü peşimize. Gel patlayacaksın. Ha bum. Gördün mü ebe ikisini? Ebesini gördü. Bu ne ya? Geçtiğimiz yerden geri dönüyoruz. Oğlum bak polis sana şuradan bir güvenip patlarsın. Ben ne diyorum? Bana bugün. Bugün 4 yıldız yapıyoruz. Ha polis. Yılbaşına özel 4 yıldız yapıyoruz. Ya 5 yıldız yapmaya çalışacağım da 5 yıldız. 6 yıldız işte. 3, 6. 6 tane yıldız var. Yapmaya çalışacağız. Patladı. Polisler de gidin şuradan. Bak bana kapan atıyor. Oğlum kapan bana ne ya? İşlemez. Tank var. Tank bende tank. 6 yıldız yapmaya çalışıyoruz. Helikopter geldi lan. Ya filmden çekilin ya.
Ha ibne. Hayır. Yakalanacaktık. Ha şeyi geçirdik. Geçtik. Öf, şu da tankla yavaş hareket ediyor ya. Oğlum kapan işlemez bize. 6 yıldız yapacağız. Daha sola dönmüş. Şerefsiz. Gel lan buraya. Ha. Polis ya. 4 yıldız oldu arkadaşlar. Ve bum. Patlattım. Şuradan insek bir şey olur mu lan? Hayır, şunu almayacağım. O yıldız düşürüyor. Şey yapıyor. Kadına bak. Şuraya ateş ettim, kadın bayıldı. Ha siktir. Ha yıldızı aldık. Hadi. Ha. Katliam çıkardık. Oo, keşke vurduğunda şeyler yıkılsa. Şöyle çıkacağım. Ateş ederek. Oo, taktiğimi çok seviyorum. Arkadaşlar video her an bitebilir yani. 600 olması imkansız zaten. 4 bile oluyor. Ha, 4 bile zor oluyor. Ya zor olmaz değil, oluyor da 5 falan olmuyor da 6 hiç olmaz. Çılgınlık yapak dedik, yapıyoruz işte. Yılbaşına özel ama. 6 yıldız olmaz bence ya. 4 bilmem 4'te kalır ya.
Çok kötü oynuyorsun Samet.
Sus sus ya. Amına koyacağım. Çekilin lan önümden. Ya polis. Açın yolu, aç aç aç. Mal bak. Kendi attığı şey kendisi düşmüş. Kapan atıyorlar. Özel polis. Ha çekilin lan önümden. Al işte adamı kaçırdım. Bu ne? Arda arka arka 5 tane geldi. Heh. Ha, vurdum.
Helikopter geldi havada. Arkadaşlar 4 yıldız oluyor işte ya. Fazla da yükselmiyor. Evet, fazla da yükselmiyor. Bu kez de bir kez yerde katliam çıkaralım. Lan. Ne oldu lan? Arabadan. Kaçmasana. Kaç kaç Samet kaç. Oo. Uçaktan mı ateş ediyorsun lan sen? Helikopter. Tuf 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 tuf. Vurmayın lan. Öf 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 öf. Hayır. Game over. Geberdin. Tamam lan, ne ateş ediyorsun? Öldük. Evet arkadaşlar, bugünkü çılgınlık bu kadardır. Dördüncü videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.